Mesleğiniz ne olursa olsun bir gün siz de emekli olacaksınız. Bu dünyadaki her meslek için geçerli. Ancak bir meslek var ki emekli olmayı ne siz istersiniz ne de prenses patronunuz ister. O meslek anneliktir. Büyüyüp kendi yuvasını kursa da siz daima onun annesi olarak kalırsınız. Ve annelik gururu kendi ayakları üstünde yaşamayı gerektirir. Şimdi Türkiye'de yeni bir emeklilik sistemi başladı. Akıllı adım. Geleceğiniz için akıllı bir adım atın, emekli olduğunuzda dimdik ayakta kalın. Çünkü anneler hep ayakta kalır. Akıllı adım. Yapı Kredi Emeklilik'ten.